İstanbul trafiğinin en kötü yanı sürekli arabalar dur kalk yapıyor. Ve dur kalk yapmaktan midem bulandı. Şu an içim resmen cımbırtı. Of. Doğan'ı bekliyorum. Beraber smokin bakmaya gideceğiz. Ondan önce bir kahvaltı yapalım dedik. Ama şu an yemin ederim ki içim alabora oldu. Aynı merdaneli makine gibi içim cımbır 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 cımbır. Of. Düşün ki Maltepe'den Kanyon'a tam 1 saat 12 dakikada geldim. Ömrümüzün yarısı İstanbul'da yolda geçiyor. Artık gerçekten çok yorucu bir hal almaya başladı bu durum. Bir an önce uçan arabaları icat etsinler. Canım arkadaşım o kadar acıkmış ki. Yayında bu çocuğu çok yoruyorsunuz.
<laughs> Ne söyleyeceğim devamında?
Ya bugün ben insan böyle sohbet ede ede insan gibi davranmak istiyorum sana.
Bugün kendimi şımartma günüm. Her gün olduğu gibi.
Ay. <laughs> Geçen o tören sonrası yediklerini saydım, böyle gözlerimi büyüttüm.
Ama az az yedim. Ertesi gün de yedim ama.
Ama bir şey diyeceğim, bu arada şaka bir yana o gün tam 5 kere sil baştan sil baştan sil baştan tören sonrası. Hakkını da yemiyorum ama bak görüyorsun, sen olsan hiçbir...
Hakkımı yemiyorsun ama ağzıma da sıçıyorsun sonra.
<laughs> Canım arkadaşım, o da bu işin cilvesi.
Oh. Canım var. Evet.
Spora gidiyor ya, köpek gibi hamur işi yiyor burada.
Biz bugün niye dışarıdayız?
Niye dışarıdayız? Bugün smokine bakacağız.
Evet.
Canım arkadaşım, yol boyunca ağzıma tükürdü.
Ben düğünde beyaz smoking giyebilir miyim? Bir sorun olmaz diye tahmin ediyorum.
<laughs> Dün ne oldu biliyor musun? Zehra yengem bir dayımın kızının düğününde kırmızı beyaz takım elbise giymişti, etekli ceketli. Diyor ki o beyaz değildi tam. Beraber bir bardak çay istedik bak. Ben 3. bardağımı içeceğim, o hala 1. bardağı içiyor. Sonra dedi ki senin ağzın teneke kaplı.
2, 2, 2.
Bir çay sıcak içilir. Oralet içer gibi içiyorsun o çayı. Evet, Doğan sadıçlık için kendine bir takım elbise beğendi arkadaşlar.
Biraz sade bir şey olsun istiyorum.
Aynen aynen. Sanki beyaz cekette trafikte kalmışsın da arabanın tekerini değiştirirken yağmur sıçramış gibi duruyor ama.
Ay şerefsiz diye bağırdım şimdi.
Bir şey diyeceğim, pantolonla uyumu peki?
Evet. Emre abi bu çok... Ben geçen geldiğimde de buna bayılmıştım ha. Evet. Çok iyi.
Ben buraya her gelişimde senin pembe takımın gözümde canlar.
Evet, pembe takımım buradan. Girdik. İçerideki merdivenleri çıktık. Aa, şuraya.
Hı. Hani geçen Taksim'de size demiştim ya, her seferinde burayı burayı biliyorum diyor.
Ay şu kadını çeksene Allah aşkına.
Sonra da her seferinde yanlış yerlerden çıkartıyor ve bir ton yol yürütüyor bana.
Ya karışık pasajların içi.
5 kat. Ya dümdüz yoldan gidene kadar 2 kat AVM'nin içini çıkarttırdı bana.
Allah aşkına, Allah aşkına.
Arkadaşlar bu arada evet çılgınlık yapabiliriz. Deliyiz doluyuz biliyorsunuz ki. O yüzden sürpriz. Düğüne kadar bekleyin. Canımsınız. Tabii ki çoğunuz beni az çok tanıdıysanız öyle bir şey yapmayacağım biliyorsunuz. Ay. Arkadaşlarımın ağzına bakıp asla aynı oyun şeylerle uğraşmıyorum. Bir takım almışım jilet jilet.